Einhell e-case System e-case L takım çantasının tanıtımını yapıyoruz. Takım çantası az önce elimize ulaştı. Şöyle etrafını bir çekelim. Herkes detaylıca fikir sahibi olsun. YouTube'da birkaç video izledim. Doğru düzgün Türklerden paylaşım yapılmadığını gördüm. Hem takım çantasını aldım, kullanacağız. Hem de dedik bir tanıtım yapalım, videosunu çekelim. Buradan kulplarından açıyoruz kapağını. İçi bu şekilde. İçinde bir tane ağdanlığı var. Buraya pense, yan keski, kontrol kalemi, takımlarınızı koyabileceğiniz. İçi de şöyle geniş bir haznesi var. Buraya 4-5 tane şarjlı tornavida, matkap koyabileceğiniz genişlikte. Bayağı yeterli olacağını düşünüyorum. İsterseniz bunu ortaya koyup bu şekilde sağa sola oynayabiliyor. İsterseniz arkaya koyuyorsunuz, oynamıyor. Ya da öne koyuyorsunuz, arkaya doğru gitmiyor. Ya da ortaya koyup sağa sola biraz oynak bir şekilde kullanabilirsiniz. Buraya koyduğunuzda ileri gitmiyor. Aynı şekilde buraya koyduğunuzda geri gitmiyor. Ortaya koyduğunuzda biraz esneklik sağlıyor. İçinden şöyle bir tane etiket çıkıyor. Etiketi üstüne istediğiniz yere yapıştırıp ister isminizi ister firmanızın ismini yazabiliyorsunuz. Buradan kilitliyorsunuz. Bu şekilde. Arkası bu şekilde gözüküyor. Tekerlekleri gayet sağlam bir yapıya sahip. Birçok yolda, çimde, kumda birçok yerde kullanabileceğiniz sistem üretmişler. Alt kısmı bu şekilde bal peteği formunda yapmışlar. Sağlamlaştırması daha sağlam olsun diye 120 kilo yük taşıyabiliyor bu takım çantası. Bu şekilde şuradaki mandallara bastığınızda tutma kulbunu yukarı kaldırdığınızda bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Maksimum bu kadar kalkıyor. Şu kısımlarda üst üste takım çantalarını koyup frenleme yapsın diye şu şekilde göstereyim. Şimdi birkaç tane daha koyduğunuzda şu kadar olduğunda bunu da dayadığınızda yukarı esnememesini sağlıyor. Şu gördüğünüz mandallardan da diğer takım çantalarını bu şekilde açıp üstüne koyup daha sonra buralardan bastırıp kilitlediğinizde büyük bir takım çantası olmuş oluyor. 2 katlı, 3 katlı. Bir tane hemen koyarak gösterelim.
Şimdi şöyle bir takım çantamız daha var bizim. Bunları üst üste koyup iki katlı, üç katlı olarak kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde mandalları açtığınızda, üstüne koyduğunuzda, daha sonra mandalları kilitliyorsunuz. Tabii şurayı açmamız lazım. Burayı açmadığımız için biraz oturmadı. Şunları sökelim en iyisi. Bu mandalları açıyorsunuz. Diğer takım çantasını üstüne koyuyorsunuz. Daha sonra kenarlarından şu mandallardan kilitlediğinizde bu sağından ve solundan takım çantanız bir bütün haline geldi. Buradan da bastırıp indirip ister bu şekilde isterse kaldırıp şu şekilde boyunuza göre ayarlayıp çekerek götürebiliyorsunuz. Gayet şık bir tasarım. Einhell markası Alman malı bir markadır. Kalitesini gördüğünüz gibi parasının hakkını vermişler. Bu takım çantasını 5300 liraya aldım alttakini. Şu üsttekini bağımsız ayrıyeten aldım. Takım çantası Einhell E-case L diye geçiyor. 5300 lira şu anda fiyatı var. Ben hepsi buradan aldım. 5300 liraya geldi bana. Ama paranın hakkını sonuna kadar veriyor. Birkaç yabancı videoda izlediğim kadarıyla bu takım çantasını içine buz doldurarak buraya buzla doldurmuşlar. İçine içecek koymuşlar. Sahilde bile kullanılabiliyor. Takım çantası su geçirmez formda. Su geçirmiyor. Şu üstüne koyduğum takım çantasının bir videosunu izledim. Adam arabayla üstünden geçiyor. Arabayla üstünden geçtiği halde takım çantasına bir zarar gelmiyor. Sadece sağından solundan esnediği için şu kapakların Şuradan esnediği için attı. Başka da hiçbir şey olmadı. Takım çantası gayet sağlam bir şekilde durdu. Ben bunu ayrıyeten aldım. Şarjlı tornavida seti aldım. Onun takım çantası. Bu şarjlı tornavida ayrıyeten solo olarak da satılabiliyor. Bataryasıyla birlikte de satılabiliyor. Ben takım çantasıyla komple takım aldım. Üst üste koyup 3 katlı takım çantası yapacağım için. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediklerinizi yorumlar kısmında yazarsınız.